Arkadaşlar bugün şey diye bir video çektim. Barbie'lere ranza yapımı. Eğer niye izlediyseniz eğer onu, yani niye başlık koymadım falan derseniz, benim <laughs> gerizekalı olduğum için şöyle söyleyeyim ki başlık ekleyecektim. Videoyu izledim. Sonra başlık eklemeden şeye bastım. Sonra böyle bastırdım bastırdım. Olmadı. Ben de çareyi böyle bir video çekmekte buldum. Bazen hep öyle oluyor zaten. Mesela bazı videolarımda 22 Ağustos 2016 falan yazıyor. Yani ben de şey yapıyorum. O yüzden ben size böyle bir yanlışlık hata videosu çekmek istedim. Evet, kısa bir video çünkü hata videosuydu. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.